Yayınımıza, bulunduğumuz yere, yüreğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün yayladayız. Hayvanlarda böyle ufak bir rahatsızlık var. Yaylaya doğru çıktık. Çoban arkadaşımız da burada kulübe, böyle bir kulübemiz var. Sen şunu al Ozan, böyle bir hayvanlara doğru gidelim. Her tarafta sıcağı yaşıyoruz. Burada baya bir soğuk. Montlar üzerimizde. Hayvanlarımızın yarısı köyde, yarısı burada. Yani burada duramayanı yaylaya çıkartıyoruz. Yaylada duramayanı köye indiriyoruz. Şu anda da bunları fazla rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü bir kalktı mı bu hayvan şimdi yatakta şu anda. Yatmaya hazırlanıyor. Şimdi toplamış getirmiş arkadaşımız. Ne şöyle. Gel gel yavrum benim. Bir simentala bak. Gel gel gel. Burada zamanında eskiden şöyle hep eski evler, böyle taş toprak evler vardı. Yaylacılar yani yazın yaylaya çıkardık. Ben bir çocukluk hatırlıyorum. Yaylaya çıkardık. Burada evler, bu sana sürü koyunlar, hayvanlar, atlar, eşekler çok kalabalıktı. Şu anda bu köylerin boşalmasından dolayı, yani ekonomik sıkıntılardan dolayı köyler meralar boşaldı. Şimdi tekrar dönüşler başladı. Ufaktan yavaş yavaş artık bak şöyle hayvanları zaten genelde kapalı alanımız var. Kapalı alana koymuyoruz. Çünkü geçmişte de aynı şekilde yapıyorduk. Zaten hayvan üşüdüğü zaman kendisi içeri giriyor. Hani yan yana olduğu için ısınıyor. Gerçi biraz ayı kurt saldırıları oluyor ama hani büyük hayvan olduğu için fazla bir etkisi yok. O kadar rahatsız etmiyor. Böyle şimdi bunlar birazdan yatarlar. Daha yeni getirmiş arkadaşımız. Değil mi kızım, gel. Gel gel gel. Ha? Gel bak. Bu şekilde bizim besi şeklimiz bu şekilde. Yani kapalı besi yapmıyoruz. Biz yani daha doğrusu işte doğal olarak yaylada yayılır. Kışın işte 4 ay 5 ay içeride. O da karın yoğunlaşmasına bağlı. Burada hayvanın kekik yemesi, işte o yüzden eti farklı farklı oluyor, sütü farklı oluyor. Çünkü doğada kekik yiyor, çiçek yiyor. Bu şekilde besleniyor. Zaten burada hani dışarıdan getirdiğim hayvanlarımız oluyor. Burada barınamadığı zaman onu köye indiriyoruz. Çok yüksekteyiz şu anda. Rakım çok fazla. Ama yazın ilkbaharda çiçekler falan açar burada ve mantarlar. Çok yoğun. Kuşburnu ağaçları falan çok fazla. Geçmiş döneminde zaten buralarda çok mevziler var. Geçmişte Rus işgaline karşı işte 1900'ler başlarında Ruslar buralara kadar inmişler. İşte halkın direnişiyle karşılaşmış. Buralar eskiden hepsi çam ağacı işte. İşgal zamanında yakıma yıkıma uğramış. Bizimkiler direnmiş, geri püskürtmüşler. Tarih biraz farklı burada. Ha, bizden önce de bir sürü halklar yaşamıştı. Biz yaklaşık 500 senedir bu coğrafyadayız, bölgedeyiz.
Bu şekilde. Buranın her tarafında gece, şimdi gece olduğu için fazla gözükmüyor. Her tarafta sular çıkıyor. <laughs> Soğuk sular var. İşte hayvanın iyi olmasının temel nedeni de bu. Kekik, çiçekler, yeşillik böyle iyi. <clears throat> Ve bu sefer de şey de tutmuyor zaten. Hani gübre falan da almıyor hayvan. Açıkta zaten. Fazla rahatsız etmek istemiyorum şu anda. Birazdan bir tanesinde ne yapacağız? Biraz rahatsız. Çünkü bir kalktı mı artık bunu durduramaz. Gece yaylımına çıkar. Gece yaylımında da biraz zor, sakıncalı. Arada ufaklar da var. Düğelere bak. <laughs> Bak. Bu
Bunun aşısını yapacağız bu akşam.
ha, böyle. Bu şekilde yaşam. Arkadaş tek başına kalıyor. Cesaretli bayağı. <laughs> Böyle eski evler, karşı taraflar da çok yoğundu. O zaman buralar eskiden sen bilmezsin ama bayağı bir yoğundu.
Yani bir 40 dakika önce gelseydik ışığı yakalardık.
Evet, şey yakalamadık. Yol uzun.
Yol uzun.
Yaklaşık 1,5 saatte buraya çıktık. Traktörle o da. Zaten <laughs> yürüme 3-4 saat sürerdi. 3 saat falan sürerdi. <laughs> Bunlar bizim eski halen de bu şekilde tuzluyoruz. Hani yeri tuzlama şekli diyeceksin. Eskiden de böyle. Şimdi bu şekilde taşlar var. Bunların üzerine tuz serpip tuzlama için bu şekilde bunları kullanıyoruz. Ama eski usullere göre, yaylanın eski usullere göre yapıyoruz. Yani herhangi bir hani ekstra yem falan şu bu yaylada gerekmiyor zaten böyle şeylere. Zaten doğallığı bozuluyor her şeyin. Ha, verimi arttırmak için bunu şunu yapıyorlar. Kapalı besiciler bunu yapıyor, gerçekleştiriyor. <laughs> Ama bizler bunu yapmıyoruz. İşte bizim bu yörenin o yüzden bulunduğumuz yer Erzincan Refahiye Kambera Köyü yaylası. <laughs> Bu şekilde. Bu eski hala duruyor bu tuzlama yöntemleri. Bu eski ahırlar bizler yeni yaptık. Bir de zurnacı arkadaşımız burada, amcamız daha doğrusu. Şöyle içeri doğru gidelim, o da bir zurna çalıyor. Gel. Şimdi de böyle arkadaşlar karanlık çöktü, şimdi gidiyoruz. Amcamız da burada. Zurna falan var. Böyle bir kere bakalım. Soba yakmışız. Ateşte çay falan böyle oturuyoruz. Geç saatte köye ineceğiz. Çoban arkadaşımız, muhtarımız, amcamız. <laughs> Biraz da böyle.
Ağzına sağlık amca, güzel çaldın.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık Şahin abi.
Sizler sağ olun sevgili canlarım benim.
Devam etmiyor musun?
Edelim mi?
Ha, devam et. Gel gör hangi dağa konarsın. <laughs> Ağzına sağlık amca, güzel.
Sizler sağ olun.
Üşüdün sen biraz, üşüdün. Yoldan geldik ya.
Hayvanlarım üşüdü gerçekten.
<laughs> Aynen öyle.
Dinlensin.
Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. İşte geldik burada. Hem arkadaşımızı yalnız bırakmadık. Öyle biraz ona eğleniyoruz. Biz eğleniyoruz. Zaman geçiyor. Hem hayvanlara bakıyoruz. Hani onu da burada yalnız bırakmak güzel değil. Dün de buradaydık gerçi. Çekmedik ama dün akşam da buradaydık. Yanındaydık yine. Çünkü karanlık, her taraf soğuk. Ondan sonra çeşitli yırtıcı hayvanlar var. Her nevi onun yanında olmaya çalışıyoruz. Bak çıktılar. Efendim abi?
Tamam abi, geliyoruz hemen. Ha bu şekilde. Görüyorsunuz kimse yok. Burası en yakın köy, buraya 1,5-2 saat mesafede. Herhangi bir şey olsa, hastalansa ya da telefonlar da burada çekmiyor gerçi. Hani tepelerde yükseğe çıkması lazım. O yüzden sürekli kontrol etmemiz lazım. Hani ne olur ne olmaz diye. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olun. Daha yeni videolar gelecek. Onları sizlere göstereceğiz yavaş yavaş. Buranın gündüzünü de çekeceğiz. Köyümüzün gündüzünü de çekeceğiz. Bu ara çok yoğun olduğumuz için <laughs> çekim yapamıyoruz. Çünkü köy işleri çok fazla. Aslında hepsini göstermek isteriz sizlere ama hani uğraşamıyoruz, yoruluyoruz. Hani bakmayın bugün böyle geldik. Hani sivil elbiseli diyelim artık. Bu şekilde geldik ama normalde iş elbiseleri üzerinde çalışıyoruz akşama kadar. Yaptığımız bir şey yok yani. Hani bu şekilde insanlar sanıyor bu şekilde duruyoruz ya da birilerine iş kendimiz yapıyoruz yani. İşlerimizi hepimiz kendimiz yapıyoruz. O yüzden ara ara bunları da göstereceğiz, çekeceğiz, eğiteceğiz ama bu sefer çok yoğun olduğumuz için ya çekim de yapamıyoruz. Kısa kısa çekimler yapıyoruz. Tekrar herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkese izleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Daha yeni videolarla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Biz de devam edelim içeride. Herkes hakkını helal etsin. İyi akşamlar. Sağ olun.